Bilmiyorum neredeyim, ne haldeyim, ben kimim? Ayrılırken kimliğim, adresim sende kalmış. Tebessümü yüzüme çok görüyorum Atem'im. Güldüğümü gösteren tek resim sende kalmış. Akların kaybolduğu, rengin ahenk bulduğu, toprağın kadehime ab hayat dolduğu, bir gül için bülbülün saçlarını yolduğu, Aşkın harman olduğu o mevsim sende kalmış. Nerede o çocuksu, o şımarık hallerim, Saçlarına hasreti tanımayan ellerim, Rengarenk rüyalarım, toz pembe hayallerim, Tekmil neşem, sevincim, hevesim sende kalmış. Ayıplama, kınama kahveye gidiyorsam, Avunabilmek için bir tavla atıyorsam, Garson çay uzatırken ben aklımda diyorsam, sende kalmış demektir. Ladesim sende kalmış. Dostlar da muhabbeti kestiler, lüzum da yok. Zaten senden ziyade sohbetim, sözüm de yok. Sen dönmeden kimseye bakacak yüzüm de yok. Aynalarda kendimi göresim sende kalmış. Sende kalmış umudum, saadet çağım sende. Sende kalmış huzurum, tüten ocağım sende sende hayat kaynağım, duygu menbahım sende, can diyorum sana, can kafesim sende kalmış. Allah'ım düşmanımı düşürmesin bu zaafa, sanki her noksanımı mecburum itirafa, hangi şarkıya girsem notalar do, re, mi, fa, sol diyorum sana, sol, la sesim sende kalmış. Gel Tanrı'ya borcunu teslim etsin bu yürek, tez gel ki enkazımı kapatsın kazma kürek. Kelime-i şehadet getirmem için gerek. Son diyorum sana, son nefesim sende kalmış.''